Yatıyor muydun?
Hı hı.
Ben şey soracaktım. Yarın bizimle kahvaltıya gelecek misin?
Maalesef gelemeyeceğim.
Öyle mi?
Hı hı. Çok yaşa.
Beraber.
Söylemiştim demeyeceğim.
Bu söylememiş halin mi?
Eh.
Yani sen yarın bizimle gelmiyorsun. Ayşe ile bizi yalnız bırakacaksın.
Böylesi daha iyi olur. Hem iki kardeş oturup rahat rahat dertleşirsiniz.
Yani gelsen güzel olurdu.
Ama mümkün değil.
Peki.
Bence bu durumda sen de gidemeyebilirsin o kahvaltıya.
Biraz boğazım ağrıyor. Biraz da kırgın gibiyim.
Sen terlemişsin. Ateşin var mı?
Bilmem.
Geç otur şöyle bakalım. Gözlerin de kızarmış.
Uykusuzluktan.
Uyuyamadın mı?
Yanımda sen olmayınca.
Bana ateşin yok gibi geldi.
Ateş öyle ölçülmez ki.
Ateş ölçer var mı?
Yok.
Bence gerek de yok.
Ama emin olmak lazım.
Ateş ölçer mi bulayım?
Hayır. Yani Ayşe'nin Asya'ya yaptığı gibi yapabilirsin.
Nasıl?
Dudağınla. Yani Ayşe Asya'ya öyle yapıyordu.
Sanki yok gibi. Bana öyle geldi.
Ama böyle olmaz ki. Yani çok çabuk çektin. Daha uzun kalması lazım. Yani Ayşe öyle yapıyordu Asya.
Peki. Son bir kez bakayım o zaman.
Yok galiba.
Emin misin?
Öyle geldi bana.
E, o zaman içim niye titriyor benim?
Ee, bence senin kalkıp sıcak bir duş alman gerek. Yani bu hastalığın ilacı dinlenmek.
Peki. Bu gece zor geçecek gibi.
Neden?
Halsizim, yutkununca boğazım da ağrıyor. Bir de sen... İyi geceler.
İyi geceler.